Aslında her doğumla bir bebek, bir de anne doğar. Bebeğin doğumuyla birlikte onun psikolojik olarak büyümesi, normal, sağlıklı ve tam ve bütün bir insan olması annenin bebeğiyle kurduğu iletişime, onu büyürken yaptığı anneliğin niteliğine bağlıdır. Orada psikolojik olarak ve fiziksel olarak var olan annelerin büyüttüğü çocuklar toplumsal olarak kendine yeterli, çevreyle barışık ve de daha mutlu insanlar olurlar. Yani aslında bizim hayatımızda yaşadığımız bütün reel durumlar çocukluğumuzda ilk 5-6 yaşta anneyle kurduğumuz o milisaniyeler süren küçük etkileşimlerin tekrarından ibarettir. Mutlu bir anne, mutlu bir toplum demek ve mutlu bir dünya demektir. O yüzden bizler annelerimizin mutluluğuna dikkat etmeliyiz. Tam ve sağlıklı bir toplum ve bireyler istiyorsak bütün önceliğimiz annelerin daha huzurlu, daha sağlıklı ve daha mutlu bir olduğu bir ortam yaratmaktır. Mutlu annelerin yetiştirdiği çocuklar mutlu bir aile, mutlu bir toplum ve mutlu bir dünya oluşturacaklardır. O yüzden annelerimizi üzmeyip onları her zaman el üstünde tutmalıyız. Çünkü bütün mutluluğumuz onların mutluluğuna, keyifli ve huzurlu ve doyumlu olmasına bağlıdır. Dolayısıyla sadece fiziksel doğumumuzu değil, psikolojik ve bireysel olarak da varoluşumuzun en büyük kaynağı olan annelerimizin Anneler Günü'nü kutlar, ellerinden öperiz.